Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir model ile geldim hanımlar. Güzel bir yelek modeli çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler için küçük biraz çıkarttım model. Şimdi tekrar sizlerle de yapmak istiyorum. Gerçekten güzel ve hoş bir model oldu. Hem yeleklerinizde hem de şallarınızda kullanabileceğiniz hoş bir model. Yapımı da kolay gerçekten. Zor gibi gözüküyor ama gerçekten kolay ve hoş bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin bir modelimiz tam on yedi ilmekten oluşuyor hanımlar. Tamamı. Ona göre on yedi ve katlarıyla modeli tamamlayabilirsiniz. Ben kenar kısımlarında da yarım model yaptım. Zaten buraya yelek örürseniz bir haroşa kısmı gelmesi gerekiyor. Altına ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten bu şekilde kavisli hoş bir model duruyor. Kenarlarına da haroşa yapmak isterseniz istediğiniz sayıda ekleyebilirsiniz. Ben şöyle diğer ipimle ilmeklerimi aldım. Dediğim gibi on yedi ve katlarıyla oluşuyordu. iki tane model yapmak için otuz dört ilmek aldım. İkişer tane de kenarlarında boş bıraktım. İlmeğimi aldıktan sonra iki sıra haroşa örmemiz gerekiyor. Şöyle. Yani her iki sıradan da düz öreceğiz. Haroşalar tamamlanana kadar önünden de arkasından da düz bir şekilde öreceğiz. Şöyle birkaç tane göstereyim. Bu ilk sırası zaten örmesi çok zor oluyor. Şöyle düz öreceğim. Düz örgüyle devam edeceğim. Önünden de arkasından da düz ve tersinden de bu şekilde düz model yapacağım. İki sıra haroşa tamamlanana kadar. Ben bu sırayı hızlıca bitireyim hanımlar. Örümü bu şekilde. Evet, tek ilk sıramızın haroşasını tamamladım hanımlar. Şimdi düz yüzüne gelmiş oldum. Buradan da yine aynı şekilde düz örerek devam edeceğim. Düz örgüyle şöyle iki sıra haroşayı tamamlayana kadar bu şekilde düz örgü yapalım. Hem düz kısmından hem de ters kısmından bu şekilde örelim.
Burayı da tamamlayayım ben. Bakın böyle devam edeceğiz. Evet hanımlar, iki sıra haroşamı tamamladım. Burada da göstereyim. Bakın iki sıradan sonra burada da iki sıra haroşamı yaptım. Şimdi bir sıra düz gideceğim ön kısmından, arka kısmından da ters olarak yapacağım. İlmeğimizi alalım. Normal düz kısmındayım. Burayı düz olarak devam edeceğim. Ters kısmından da ters olarak. Ondan sonra modelimizi kuracağız zaten. Burayı düz bir şekilde tamamlayalım. Bakın haroşamız meydana çıktı. Evet. Burayı bitireyim. Tersinden de ters öreceğiz. Evet. Düz kısmında düzümü bitirdim. Şimdi arkasına tersini çevirdim. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada ters öreceğiz. Herkesin örüş şekli farklıdır. Ben bu şekilde yapıyorum. Arkadan alıp hanımlar böyle. Bu şekilde örgü bana daha muntazam gibi geliyor. Bilmiyorum tabii ki. Daha hoş gibi geliyor duruşu falan. Böyle örüyorum. Tersini de bu şekilde bitirelim. Düzümüzden örneğimizi, modelini kuracağız artık. Evet hanımlar, iki sıra haroşamızı ördük. Bir sıra düz, bir sırada ters gittim. Şimdi artık modelimizi kuracağız. Dediğim gibi modelimizin yan kısımlarında yarım model yaptım. Böyle yaptığınız zaman daha güzel olur. Yarım modelli. Ortada da tam modelleriniz kalmış olur. İlk önce yarım model, sonra tam modelimi göstereceğim. Başlarda iki tane ilmek boş bırakmıştım. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Diğerini bir tane düz örüyorum. Şimdi burada modelimize şöyle göstereyim. İki tanesini bir alıp iki ilmeğimi, pardon hanımlar, şöyle iki ilmeğimi alıyorum. İkisini bir kestim.
İki ilmeğimi birden kestim. Tekrar iki ilmeğimi kesiyorum. iki oldu. Tekrar iki tane ilmek kesiyorum. üç oldu. altı tane ilmeğimizi ikişer keserek üçe indirdik ilmek sayısını. Şimdi burada çoğaltma yapacağım. Bir tane ilmek aldım. Bir tane düz örüyorum. İlmek aldım. Düz ördüm. iki oldu. Üçüncü ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Dördüncü ilmeğimi aldım. Bir düz ördüm. Beşinci ilmeğimi aldım. Bir düz ördüm. Altıncı ilmeğimi aldım. Şimdi burada toplam altı tane ilmeğimizi almış olduk. Tekrar kesmeye başlıyoruz. Şimdi tam sayısıyla keseceğiz altı tane ilmeğimizi. Yani altı tane kesim yapacağız. iki ilmeğimi kestim. bir, iki ilmeğimi kestim. iki, iki ilmeğimi kestim. üç, iki ilmeğimi kestim. dört, iki ilmeğimi kestim. beş, iki ilmeğimi kestim. altı. Toplamda altı tane kestim. İkişer tane. Başlarda yarım olduğu için üç kesmiştik. Ortadaki tam modelimizde altı tane kesimi yaptım. Yine burada ilmeklerimizi alıyorum. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. bir. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. iki. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. üç. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. dört. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. beş. Bir ilmek aldım. altı. altı taneye tamamlandıktan sonra şimdi gene kenardaki yarım kesmelerimizi yapıyoruz. iki tane ilmeğimi aldım. Kestim. bir, iki ilmeğimi aldım. Kestim. iki, iki ilmeğimi aldım. Kestim. üç. Kenarlarda da altı tane ilmeğimi ikişer ikişer keserek yani üç kesim yapmış oldum. Bu boş iki tane ilmeğimizi de düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde modelimizin ilk sırası tamamlandı. Zaten iki sırada tamamlanan bir model. İlk sırasını tamamladım. Ters kısmını çeviriyorum. Buradan tamamen hepsini ters bir şekilde öreceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Böyle alıyorum. Hepsini ters bitirelim. Bütün ilmeklerimizi ters bitiriyoruz.
Ben burayı tamamlayayım hanımlar. Hepsini ters örüp bitirelim. Evet, ters kısmını bitirdim. Tersten hepsini ters aldık, bitirdik. Şimdi ön kısmına tekrar modelimizi kuruyoruz. Yine başından bir tanesini örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de yine düz örüyorum. Evet. Şimdi tekrar modelimizi kuracağız. Az önce birinci sırada tekrar iki iki kesmiştik. Burada da aynı işlemi yapacağız. İki tane ilmeğimizi alıyoruz. Kestim. Bir oldu. İki ilmeğimi aldım. Kestim. iki. Tekrar iki tane ilmeğimizi alıp kesiyoruz. Toplamda altı tane ilmek sayımızı üçe düşürmüş olduk. İkişer ikişer keserek şöyle göstereyim. Şimdi tekrar ilmek alma işlemine başlıyoruz. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. Bir ilmek aldım, düz ördüm. iki ilmek aldım, düz ördüm. üç ilmek aldım, düz ördüm. dört ilmek aldım, düz ördüm. beş ilmek aldım. altı. altı tane ilmeğimizi aldık. Tekrar kesme işlemine başlıyoruz burada. Yine ikişer ikişer. Şimdi altı tanesini keseceğiz. iki ilmeğimi aldım. Kestim. bir ilmeği aldık. Hemen kesime başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Yine iki tane ilmeğimi aldım. Kestim. iki ilmeğimi aldım. Kestim. üç oldu. iki ilmeğimi aldım. Kestim. dört. iki ilmeğimi aldım. Kestim. beş. Ortada normal modelde altı kesim yapıyoruz. İlmeğimi aldım. İkisini birden kestim. altı. altı tane de bu şekilde kestik. Şimdi tekrar ilmek alma işlemi ve düz örgü. Bir tane ilmek aldım. Bir düz ördüm. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. iki ilmek aldım. Düz ördüm. üç ilmek aldım. Düz ördüm. dört ilmek aldım. Düz ördüm. beş ilmek aldım. altı. İlmeğimizi aldıktan sonra hemen kesme işlemine başlıyoruz tekrar.
İki tanesini birlikte kapattım. Yarım modelimiz için ikisini birlikte kapattım. İkisini birlikte kapattım. altı ilmeğimizi yine üç ilmeğe indirdik. Kenarda kalan iki ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırası da tamamlandı. Zaten dediğim gibi iki sırada tamamlanan bir modeldi. Şimdi arkadan yine ters bir şekilde öreceğim. Bütün ilmeklerimizi ters örüyorum. Arkadan bu şekilde ters örüp hepsini bitirelim hanımlar. Elim kameraya değiyor. İkide bir hanımlar, kusura bakmayın. Gerçekten şişlerle altında örmesi gerçekten kolay olmuyor. Şöyle elim değiyor arada, kusura bakmayın lütfen. Dediğim gibi bu sırada hepsini ters örüyoruz. Bitiriyoruz. Evet hanımlar, tersten de ters ördüm. Yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkıyor. Şimdi düzüne geldik. Burada yine haroşaya başlayacağız. O yüzden bu düz kısmından tekrar düz olarak devam edeceğim. Arkasından da düz olarak devam edeceğim. İki sıra haroşa yapacağız buraya. Yani toplamda dört sıra düz örmüş olacağız. Önlü arkalı iki haroşa yapabilmemiz için yine düz bir şekilde devam ediyorum ben modele. Artık model kurmayacağız. Modelimizin kurumu bitti. Şimdi tekrar haroşa yapmak için modelimin ön kısmından düz örüyorum. Evet, düzümü de yaptım. Şimdi arkasına çeviriyorum yine. İlmeğimi buradan topladım. Şimdi yine arka kısmından, yani ters yüzünden de düz olarak öreceğiz. Ön kısmımız haroşa olacak. Düz olarak devam ediyorum. Bakın şöyle ön kısmı artık haroşa olmaya başladı. Dediğim gibi iki sıra bu şekilde haroşa yapacağız hanımlar. Ben hemen yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, iki sıra haroşamı da tamamladım. Alttaki gibi iki sıra yaptım. Şimdi bu sırada düzündeyiz tekrar modelimizin. Bir sıra düz gideceğim. Arkasından da ters olarak devam edeceğim. Modelimizin ikinci kısmını kuracağız. Dediğim gibi burayı düz öreceğiz. Normal düz örgüyle devam ediyoruz. Burası bittikten sonra tersine döndüğümüz zaman da ters olarak devam edeceğiz.
Evet, düzümüzü yaptık. Şimdi ters kısmından ters öreceğiz bir sırada.
Noş, noş.
Normal burayı da ters tamamlayalım. Şöyle ön taraftan ters olarak bitirelim. Şimdi tekrar düz kısmına geldiğimiz zaman modelimizin bir sıra daha kurumunu anlatacağım hanımlar. Burayı da bu şekilde bitirelim. Evet hanımlar, şimdi modelimizi tekrar kuracağız. Modelimiz bittikten sonra iki sıra haroşa ördük. Sonrasında bir sıra düz, bir sıra ters olarak tekrar modelimiz için zemini hazırladım. Şimdi tekrar anlatacağım. Bir sıra daha anlatmak istiyorum. Dediğim gibi başta
Dur.
bir tane ilmeğimi boşaldım. Diğerini örüyorum. Bu şekilde. Başlarda yarım model yapıyorum. İkisini aldım, bir kestim. Hanımlar, küçük kedimiz var. Oğlum şu an onunla oynuyor. Sesinden rahatsız oluyorsanız eğer kapatayım. Bilemedim yani. İkisini bir kestim. İkisini bir kestim. İkisini bir kestim. Toplamda altı tane ilmeğimizi keserek ikişer ikişer azalttım. Şimdi tekrar ilmek çoğaltmak için devam edeceğim. Bir ilmek aldım, bir düz örüyorum. bir. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm, iki. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm, üç. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm, dört. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm, beş. Bir ilmek aldım, altı. altı tane ilmeğimizi aldık. Yine ikişer ikişer keseceğiz. Şimdi ortadaki modelimiz tam olduğu için burada altı tane kesme işlemi yapacağım. İkişer ikişer ilmekle. iki ilmeğimi aldım, kestim. bir, iki ilmeğimi aldım, kestim. iki, iki ilmeğimi aldım, kestim. üç, iki ilmeğimi aldım, kestim. dört, iki ilmeğimi aldım, kestim. beş, iki ilmeğimi aldım, kestim. altı. altı tane ilmeğimizi ikişer ikişer kestik bu şekilde. Sonrasında yine ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm. iki, bir ilmek aldım, bir düz ördüm. üç, bir ilmek aldım, bir düz ördüm. dört, bir ilmek aldım, bir düz ördüm. beş, bir ilmek aldım. altı. Şimdi tekrar kenardaki yarım kesmelerimizi yapacağız. Yani yarım model kesmelerimizi. iki ilmeğimi alıyorum, kesiyorum. iki ilmeğimi aldım, kestim. iki ilmeğimi aldım, kestim.
Toplamda altı tane ilmeğimizi üçe indirmiş oldum sayısını. Burada kalan ilmeklerimin ilkini, iki tanesini şu şekilde boş bir şekilde örüyorum. Evet, yine modelimizin birinci sırası kuruldu. Arkasından hanımlar direkt hepsini ters örüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Ters bir şekilde örelim. Sonra yine ön kısmından modelimizin son ikinci sırasında kuruyoruz. Bu şekilde yapalım. Ters yaptıktan sonra tekrar düzünde. Evet hanımlar, model ilerledikçe meydana çıkmaya başladı. Şimdi ikinci sırasında tekrar anlatayım. Yani son kısmını artık. Dediğim gibi baştaki ilmeğimizi alıyoruz. Hemen yanındakini boş bir şekilde örüyorum bir düz. Tekrar yarım modelim için iki ilmeğimi alıyorum. Kestim. İki ilmeğimi aldım. Kestim. İki ilmeğimi aldım. Kestim. Toplamda üç yarım model olduğu için. Bir tane doluyorum. Bir düz ördüm. bir. Bir doladım. Bir düz ördüm. iki. Bir doladım. Bir düz ördüm. üç. Bir doladım. Bir düz ördüm. dört. Bir doladım. Bir düz ördüm. beş. Bir doladım. altı. altı tane olduktan sonra şimdi tam modelimizi yapmak için altı tane kesme yapacağım. Yani toplam on iki ilmeği altıya indireceğim. iki tane kestim. Bir doladım. iki kestim. iki oldu. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim hanımlar, kesme değildi. İlmek alıp düz bir şekilde örecektik. Kesmemizi yapmıştık. Bir düz ördüm. Tamam, şu şekilde alıyoruz. Burayı kesemeyeceğim hanımlar, böyle. Şuradan tekrar yanlışlık olmasın. üç kesmemizi yaptık. İlmeklerimizi aldık. altıncı ilmeğimizi alınca tekrar iki iki kesmeye başlıyoruz. iki kestim. Şurada ilmeğim şey olmuş. iki kestim. iki kestim. iki kestim. Toplamda dört oldu. iki kestim. beş. iki kestim. altı. altı tane ilmeğimi kestim tekrar. Bakın şöyle. Evet. Şimdi yine bir tane alıyorum. İlmeğimi bir düz örüyorum. Bir. Bir ilmek aldım.
Bir düz ördüm, bir ilmek aldım, bir düz ördüm, bir ilmek aldım, bir düz ördüm, dört oldu. Bir ilmek aldım, bir düz ördüm, beş oldu. İlmeğimi de alıyorum. Yine yarım kesmem için, yani yarım modelimi kesmesi için iki modelimi bir kestim. iki ilmeğimi bir kestim. iki ilmeğimi de bir kestim. Toplamda altı tane kesim yaptım. Yani altı ilmeğimizi üç ilmeğe düşürmüş olduk. Bir düz ördüm, bir düz ördüm. Evet, modelimiz tamamlandı. Yine arkadan ters bir şekilde öreceğiz. Burada tersini örelim. Umarım anlaşılır olmuştur hanımlar. Son sırada ben de bir karışıklık yaptım ama düzelttim. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi burayı da ters yaptıktan sonra modelimiz bitiyor. Tekrar buradan bakarak devamını yapabilirsiniz. Sonrasında yine iki haroşa model, iki haroşa model olarak devam ediyor. Ben birkaç tane daha ilerletip tamamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel ve hoş oldu. Ben çok beğendim. Dilediğiniz örgünüzde kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Çok hoş oldu. Bir de bu renginde denemiştim. Her ikisine de yakıştı. Güzel bir model oldu. Şöyle ipimin üzerinde de göstereyim.
Bitti mi?
Umarım beğenmişsinizdir. Bu renkte de ayrı bir güzel oldu. Evet hanımlar. Modelimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bana like atarak veya yorum yaparak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. İnşallah daha güzel modellerle videolarımıza devam ederim. Bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.